Evet gençler, bugünkü konumuz eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen, üç kenarı ve üç açısı birbirine eşit olan mükemmel bir üçgendir. Tüm açıları eşit olduğu için 60'ar derecedir. Tüm kenarları da eşit olduğu için ona da A dedik. Şimdi çevresi üç kenarın toplamından 3A'dır. Alanı da A kare kök 3 bölü 4'tür. Bunu böyle ezberleyeceksiniz. Bir kenarı A olan bir eşkenar üçgenin alanı A kare kök 3 bölü 4'tür. Şimdi eğer bir soruda eşkenar üçgen varsa yapacağınız ilk şey açılara 60 derece yazmak, ikincisi de kenarların eşit olduğunu göstermek. Şimdi eğer bir ikizkenar üçgenin ya da bir eşit iki kenarın arasındaki açı 60 derece ise şöyle diyoruz, ikizkenarın tepesi 60. Şimdi ikizkenarın tepesi 60 ise hemen tabanı birleştiriyoruz. Taban açıları 60 derece olacaktır. Şimdi işimiz bitti mi burada? Bitmedi. Yani öğrenciler böyle yapıp E diyor. E demeyeceksiniz gençler. Bakın burada bir eşkenar oldu ya. Eşkenar olduğu için üç kenar birbirine eşit. Yani bu ikisi eşitse buna da eşitliği atacaksınız. Yoksa çözülmez. Herhangi bir açısı 60 derece olan ikizkenar üçgen kesinlikle eşkenar üçgendir. Bakın şöyle ikizkenar olsun. Burada bir 60 derece olsun. O zaman ikizkenar olduğu için burası da 60 olacaktır. Dolayısıyla 120'den burası da 60 oldu. O halde bu bir eşkenar üçgendir. Ne yapacağız? İşte şu iki kenarın eşitliğini buna da atacağız. Bu da bir eşkenar üçgen olmuş oldu. Evet, şimdi sorularımıza gelelim. Şimdi baştan söyleyeyim. Tüm ABC üçgenleri eşkenar üçgendir. Hepsini tek tek altına yazmadım. Hepsinin eşkenar üçgen olduğunu kabul ederek soruları çözeceğiz. Şimdi bir soruda ikizkenarın tepesi 60. Ne yapacağız?
B'den C'ye çizgi çizeceğiz.
Evet, burayı çiziyoruz. İkizkenarın tepesi 60'sa o zaman taban açıları da 60'tır. Ne oldu? Bu üçgen eşkenar oldu. Eşkenar olduysa üçüncü kenarda 10 olacaktır. Burada da zaten basit bir özel üçgen 6, 8, 10 üçgeninden cevabımız 8'dir. Evet, ABC eşkenar üçgen demiş. Ne yapacaktık hemen? Önce açılara 60 yazacaktık. 60, 60, 60. Sonra bir diklik varsa orada bir 30, 60, 90 üçgeni vardır. Ve olayı buradan hallediyoruz. 60'ın karşısında 5 kök 3 varsa 30'un karşısı 5'tir. 90'ın karşısı da 10'dur. Bu 10'sa bu da 10'dur. O halde bir kenar 20 oldu. Diğer kenarlarda 20 olacağı için 20'den 5 çıkar. X buradan 15 olacaktır. Gelelim 3. soruya. ABC yine bir eşkenar üçgen. Ne yapıyoruz? Yine 60'ları yazıyoruz. Bakın 60, 60, 60. Sonra 90'lar var. O zaman 30'lar da var. Demek ki burada 30, 60, 90 üçgenleri var. Şimdi bu üçgende 60'ın karşısı 4 kök 3. 60'ın karşısı 4 kök 3 ise 30'un karşısı ne olacak? 4. 90'ın karşısı ne olacak? 8.
Ulaşamadık x'e. Şimdi demek ki x'e ulaşmam için şurayı ya da burayı bilmem lazım. Şimdi burada bir 30 60 90 üçgeni var. Ama kenarları belli değil. Ne yapacağım? Diyeceğim ki 30'un karşısı ne olsun? 30'un karşısı neyse 90'ın karşısı 2 ne olacağı için bu kenar bu kenara eşittir diyeceğim. Oradan neyi bulacağım? 8 artı n eşittir 2n artı 3. Bu neyi buraya, 3'ü de buraya atarsak n buradan 5 olacaktır. N yerine 5 yazıyorum. Demek ki bir kenar kaç oldu? 8 artı 5'ten 13 oldu. Evet, burası 13 ise bu da 13 olacağı için 13'ten de 4 çıkarsa x 9 olarak bulunur. Evet, ABC bir eşkenar üçgen. 1, 9 ve 4 sayıları var. X kaçtır diyor. Şimdi eşkenarsa önce ne yapıyoruz? 60 diyoruz. Ondan sonra kenarlar eşittir diyorum. Şimdi bu 9 ise bu da 9'dur. Buraya 5 kalır. Bu da 9'dur. Buraya 8 kalır. Bakın olay şu üçgende olacak. Eğer bir üçgenin içinde 30, 45 ve 60 açıları varsa bu açıların karşısına dikme indireceğiz. Bakın iki ihtimalimiz var. Ya D'den dikme indireceğim ya E'den dikme indireceğim. Hani açının içinden dikme çıkmaz zaten. D'den dikme indirdiğim zaman 90'ın karşısı 5 olacak. Dolayısıyla 30'un karşısı 5 bölü 2 olacak. Yani rasyonel sayılar olacak. Burada çift bir sayı olduğu için çift sayının karşısına dikme indirmek daha mantıklıdır. Çünkü 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı 4 olacak. 60'ın karşısı da 4 kök 3 olacak. Burası 5'ti. 5, 4 çıkarsa 1 kalır. Burada bir dik üçgen var. Bu dik üçgende de meşhur Pisagor'umuzu yaparsak x kare eşittir 4 kök 3'ün karesi artı 1'in karesi. X kare eşittir 48 bir daha 49, x eşittir 7 olarak bulunur. Anlaşılıyor mu?
Anlaşıldı.
Sıkıntı yok. Şimdi burada ne demiş? <clears throat> 60 derece demiş buraya. Evet, şurası da 60 derece olacak. Soruyu şöyle eksik yapmayalım. Evet. İki tane 60 var. Hatta şurayı silelim. Şöyle farklı bir soru olsun. Ha, şöyle olsun. Üçgen değil, bu dörtgen olsun. Bakın bu 60 derece, bu 60 derece ve böyle bir şeklimiz olsun. Şimdi burada yapmamız gereken şey nedir? Zaten soruyu silerek aslında kopya verdim orada. Şimdi bir eşkenar üçgen hissetmelisiniz burada. İki tane 60 varsa o zaman şekli üçgene tamamlayarak bunun bir eşkenar üçgen olduğunu söyleyebilirim. Yoksa şuradan dikme, buradan dikme inerek de çözülebilir. Ama böyle daha kolay olur. Bunu uzattım. 60, 60, 120. O halde burası da 60 olacaktır. 60, 90 burası 30 oldu. Bakın burada yine ne elde ettim? Yine 30, 60, 90 üçgen elde ettim. Yani bu sorular gibi oldu. 60'ın karşısı 4 kök ise 30'un karşısı 4, 90'ın karşısı 8. Bir kenar 14 olduğuna göre bu da 14 olmalı. 8 buradaysa 6 da buradadır.
Evet, burada da az önce söylediğimiz gibi ikizkenar bir üçgenin tepesi 60. Bu da bir açı sorusu olsun dedim. Açılardan böyle sorular çözdük aslında ama. İkizkenarın tepesi 60. O halde tabanı birleştiriyorum. Bunlar da 60 derece olacaktır. Yeter mi? Yetmez. Çünkü üç kenarın da eşit olduğunu mutlaka belirtmem lazım. Bu ikisi eşitse bu da onlara eşittir. Ne oldu bakın? Buradan ekstradan bir ikizkenar çıktı. 90'dan 60 çıkar 30. İkizkenarın tepesinde 30 varsa tabanlar toplamı 150 olduğu için 75 75 açılar. O halde buradaki alfamız 60 artı 75'ten 135 derece olacaktır. Evet, diğer özelliklerle devam ediyoruz. Evet, eşkenar üçgenin özellikleriyle devam ediyoruz. Şimdi eşkenar üçgen özel bir ikizkenar üçgendir. Hani ikizkenar üçgende tabana inen dikme tabanı ikiye böler diyorduk ya. Bunu her kenar için yapabiliriz. Şimdi bu iki kenar birbirine eşit. Tabana dikme indirdim. Tabanı ikiye böldü. Açı ikiye böldü. Şurası 30'a 30 oldu. Şimdi burası da ikizkenar olduğu için ben şuraya bir dikme indirdiğim zaman bu da bunu ikiye bölecektir. Aynı zamanda burası da açıortay olacaktır. 30'a 30. Buradan da aynı şeyi yapabiliriz. Yani eşkenar üçgen özel bir ikizkenar olduğu için ikizkenarın sağladığı özelliği bu her yönden sağlıyor. O halde hem bunların yükseklikleri eşittir. Yükseklikler de aynı zamanda açıortay ve kenarortay olduğu için tüm yardımcı elemanların hepsi birbirine eşittir. Yani bunun içindeki herhangi bir yükseklik herhangi bir açıya ait herhangi bir kenarortaya ya da herhangi bir açıortaya eşittir. Hatta şöyle yazabilirim mesela. HA eşittir, HB eşittir, HC eşittir, NA eşittir, NB eşittir, NC eşittir, VA eşittir, VB eşittir, VC diye uzunca bir şey yazabilirim. Hepsi birbirine eşit çünkü bunlar. Evet, bir de sınavda yani hiç hatırlamıyorum bunlarla ilgili soru çıktığını ama böyle özellikler de var. Bir eşkenar üçgenin içinde herhangi bir nokta alıp üç kenara dikme indirdiğimizde bu üç dikin toplamı bir yüksekliğe eşittir. Bu nereden hatırlıyoruz? İkizkenardan bunu hatırlıyoruz. İkizkenarda ne yapmıştık? Tabandan eşit kenara inen diklerin toplamı eşit kenarların yüksekliğine eşitti. Şimdi burada eşit olmayan kenar olmadığı için noktayı içeriden alıyoruz. 3 dikin toplamı da herhangi bir yüksekliğe eşittir. Çünkü tüm yükseklikler zaten birbirine eşittir. Ve yine herhangi bir noktadan kenarlara paralel çizersek bu paralel çizgilerin toplamı da bir kenara eşittir. Şu üçünün toplamı bir kenar kadardır. Evet, şimdi gelelim sorularımıza. Evet, yine baştan söylüyorum. ABC üçgenleri, şekildeki tüm ABC üçgenleri eşkenar üçgendir. Şimdi burada ABC üçgenimiz bu. Bu bir eşkenar üçgen. Bunun çevresi 24'müş. Çevre 24 ise 24'ü 3'e böldüğümüz zaman her bir kenar ne olacaktır? 8 olacaktır. Şimdi bize diyor ki x kaçtır? O halde şimdi burası 60 derece ya. Şurası 120 derece falan. Bazıları diyebilir ki hocam buradan bir kosinüs teoremi yapayım çıkartırım. Doğrudur ama gerekli değil. Yani şuradan bir dikme indirdiğimiz zaman bir dik üçgen Ve bir Pisagor'dan çözebiliriz zaten. Şimdi eşkenar üçgende tabana inen dikme ne yapıyordu? Tabanı iki eş parçaya bölüyordu. Burası 30, burası 60. 30'un karşısı 4 ise 60'ın karşısı 4 kök 3'tür. Bakın burası 4 kök 3, burası 6. Ne yapacağım? Pisagor. Yani x kare eşittir 4 kök 3'ün karesi artı 6'nın karesi. 48, 36 daha 84 mi yapar? X buradan kök 84 yani 2 kök 21 olarak bulunur. Evet, ikinci soruda kural sorusu. Bakın bir nokta alınmış, noktadan iki kenara dikme inmiş. Ama kuralımız ne diyordu? Üç kenara dikme indireceksin diyordu. O zaman bu noktadan eğer buraya ben bir dikme çizip bunu bulabiliyorsam kuralı sağlamış olurum. Şimdi buradaki paraleli şöyle kullanıyorum. Bu açı 60 derece. Paralel olduğu için yöndeş açıdan burası da 60 derece olacaktır. Demek ki burası da 30 derece. Şimdi bana ne lazım? Bu diklik lazım. 90'ın karşısında 8 varsa 30'un karşısı 4, 60'ın karşısı 4 kök 3. Bakın 3 dikin toplamı kaç oldu o zaman? 2 kök 3, 3 kök 3, 4 kök 3 daha 9 kök 3. Demek ki yükseklik 9 kök 3'tür. Karışmasın, ben şuraya yazayım. Bakın bir eşkenar üçgenin yüksekliği 9 kök 3 ise demek ki 60'ın karşısı 9 kök 3'tür. O halde 30'un karşısı 9, 90'ın karşısı da 18'dir. Yani bir kenar 18'dir. Çevresini istediği için 18 çarpı 3'ten 54 olarak bulunur. Evet, geldik 3. soruya. Şimdi ABC ve DEF eşkenar üçgen diye verilmiş. Taralı çevre 40 diyor. Taralı alan 28 kök 3. Buna göre büyük eşkenarın bir kenarı kaçtır? Şimdi bakın burada öğrenciler şurada yanlışlık yapabilir. Taralı çevre derken büyük eşkenarın çevresinden küçük eşkenarın çevresini çıkarabilir. Ama durum öyle değil. Taralı çevrede bakın şöyle şurası taralı değil mi? O zaman büyük eşkenarın çevresi de küçük eşkenarın çevresi de taralı çevreyi verir. O halde taralı çevre dediğimiz şey nedir? <clears throat> 3A artı 3B'dir. O da ne eşitmiş? 40'a eşitmiş. Evet, 40. Bence 40 olmaması lazım bu. Ne olsun burası? 40 tam çıkmıyor çünkü. <coughs> 42 olsun. Evet. Burası 42. Şimdi 3 artı 3B 42 ise bunu 3'e bölersek A artı B buradan ne çıkar? 14. Bu burada dursun. Bir de neyi vermiş? Taralı alanı vermiş. Şimdi taralı alan nedir? İşte burada büyük alandan küçük alanı çıkarmamız lazım. Çünkü taralı alan şurası dahil olmadığı için yani A kare kök 3 bölü 4 eksi küçük eşkenar alanında B kare kök 3 bölü 4 eşittir 28 kök 3'e.
Buradan her tarafı kök 3'e bölersek A kare eksi B kare eşittir. 4 payda da 4 ile 28'i çarparsak <clears throat> 80, 112 yapacaktır. Demek A kare eksi B kare 112. Peki elimizde başka ne bilgi vardı? A artı B vardı. Burada dik kazı çektiyse bu nedir? 2 kare farkıdır. 2 kare farkı neydi? Şunu şuraya alayım. A eksi B çarpı A artı B'dir. O da 112. Peki A artı B kaç? 14. 112'yi 14'e bölersek kaç yapar? 8 yapar. Güzel. O zaman A eksi B 8 ise A artı B de 14 ise bunları taraf tarafa topladığımız zaman B'ler gider. 2A 22, A da buradan 11 bulunur. Evet, güzel bir soruydu. Şimdi işte öğrencilerin hata yapacağı bir soru. Şimdi burada iki tane dik var. Öğrencilerimiz hemen şu kural aklına geliyor. Tabi bilenlerin aklına bu kural gelecektir. Hemen üçüncü diki çiziyor. Şimdi bu diki çizip ne elde etmeye çalışacaksın? Yani bunu çizsen ne olur? Hiçbir şey olmaz. Eğer iki dik varsa, üçüncü dik yoksa, üçüncü diki çizmeyeceksin. Hocam biraz önce sen çizdin diyebilirsiniz. Ama biraz önce niye çizdim? He, bir soru niye? Çünkü burada bir kenar vardı. Diki çizdiğimde diki bulabiliyordum. Ama burada öyle bir şey yok. Dolayısıyla bunu bulmam mümkün olmadığı için çizmenin hiçbir anlamı yok. Peki ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Şurası 60 derece değil mi? Evet. Şimdi bunun çözümü iki şekildedir. Bir, şuraya dikme indirip, şuraya dikme indirip yapabiliriz. Ama daha kolayını ben size söyleyeyim. Şurayı direkt uzatın. Ya da yukarı doğru da uzatabilirdik. Böyle daha kestirme oldu. Şunu uzattım. 60, 90, 30 üçgeni çıktı. 30'un karşısında 2 varsa 90'ın karşısında 4 vardır. Şimdi bir de büyük üçgene baktığımız zaman 60'ın karşısında 9 var. 30'un karşısında x varsa 60'ın karşısındaki bunun kök 3 katıydı. Yani x kök 3 9'dur. O halde x buradan 9 bölü kök 3'tür. Onu eşlenikle çarparsanız 3 kök 3 olarak bulunur. Evet, burada demek ki iki dik varsa üçüncü diki çizmiyoruz. Onun yerine bir üçgene tamamlıyoruz. <clears throat> Evet, şimdi bir ayrıntı. ABC bir eşkenar üçgen. Hani kuralımız neydi? Üçgenin içindeki bir noktadan dikmeler indirdiğimizde toplamlar yüksekliği eşitti. Şimdi burada da üç kenara dikme inmiş ama nokta dışarıda. Fark eder mi? Fark eder. Bakın ben size önce nereden geldiğini söyleyeyim. Sonra pratik yolunu söyleyeyim. Şöyle bir eşkenar üçgene tamamlarsam şekli. Her eşkenar bir ikizkenar olduğu için ikizkenarda ne demiştik? Tabandan eşit kenara inen diklerin toplamı bir yüksekliğe eşittir.
O zaman şu iki dikin toplamı bu dike eşitse bu dikin tamamından şurayı çıkardığımda bu ABC'nin yüksekliğini bulmuş olurum değil mi? O zaman demek ki bunu zaten kural olarak da söylemiş oldum o zaman. Öyle bir şey varsa eğer bir nokta dışarıdaysa iki kola inen dikin toplamından şu tabana inen diki çıkardığımız zaman yüksekliği bulmuş oluruz. İspatını da bu şekilde yapmış oldum. O halde bize verilen bu ikisinin toplamı 8 kök 3. Buradan 2 kök 3 çıkartırsak 6 kök 3 kalır. ABC eşkenar üçgenin yüksekliği 6 kök 3 ise yani 60 derecenin karşısı 6 kök 3 ise 90'ın karşısı ne olacaktır? 12 olacaktır. Çevre ABC diyor. 12 çarpı 3 o da 36 olarak bulunur. Evet, çevre ABC 45. Yine ABC eşkenar üçgen. Bir noktada kesilen 3 tane paralel çizilmiş. Bu paralellerle oluşan şu üçgenlerin çevreleri toplamı kaçtır demiş. Şimdi burası 60 derece değil mi? Evet. O zaman burası 60 derece. Çünkü yöndeş açı. Burası 60 derece. O halde burası 60 derece. Çünkü <laughs> yöndeş açı. Aynı şekilde bu da 60. Burası 60 olduğu için aynı şekilde yöndeş açıdan bu da 60. Bu da 60. Bu da 60. İki tane 60 varsa üçüncü 60'lar da vardır. Dolayısıyla gördüğünüz gibi bu taralı üçgenlerin üçü de eşkenar üçgendir. O zaman ne diyelim? X diyelim bu kenarlara. Bu kenarlara Y diyelim. Bu kenarlarda Z diyelim. Şimdi bakın burada bir paralel kenar oluştu. Bu kenarlar paralel, bu kenarlar paralel. O halde bu X ise burası X'tir. Aynı şey burada da var. Bu Y ise bu da Y'dir. Şimdi çevresi 45 ise demek ki bir kenarı 45 bölü 3'ten 15'tir. X artı Y artı Z nedir? 15'tir. Bize bu üçgenlerin çevreleri toplamını istiyor. Bunun çevresi nedir? 3x'tir. Bunun çevresi 3y'dir. Onun da 3z'dir. Yani yine 3 ile çarptığımız zaman yine 45 olacaktır. Demek ki bunların çevreleri toplamı eşkenarın çevresi kadarmış. Evet gençler, eşkenar üçgen konusu da bitmiş oldu. Evet gençler, yine ikizkenar ve eşkenarla ilgili sınavda çıkmış sorulara benzer onun gibi zor soru tiplerinden iki soru seçtim. Bir soru da zor sorusu. Bunları bugün çözelim. Şimdi şöyle bir sorumuz var. Bir takvim, şöyle bir takvimimiz var. İlk başta böyle bir şekil. Ondan sonra bu biraz kıvrılmış, bu hale gelmiş. Sonra da tamamen düz hale getirilmiş. Diyor ki son şekildeki üst kısmın çevresi alt kısmının çevresinden 18 birim fazla ise ilk şekildeki tabanın çevresi nedir? Yani ilk şekildeki taban çevresi şu. Şurası da bir dikdörtgendir. Burada alt tarafta şöyle bir şey görünecektir. Şimdi soruda tabii şunu da vermiştim. Verileri yazmadım üstüne. Bunun bir kare olduğu söyleniyor. Yani şu şekil bir kare.
Şimdi kare olduğuna göre kenarlar eşittir. Yani şuraya A dediğimizde burası A olacaktır. Evet. Şimdi burası da o zaman A oldu. Burası da A oldu. Burası A oldu. Burası A oldu. Bakın şurada tam olarak orta nokta ya. Buradan yüksekliğin 15 olduğu verilmiş bize. Şurası 15. Burası tam kıvrılma noktası. Kıvrılma noktası olduğu için biliyorsunuz burası eşit olmak zorundadır. Buralara da B diyelim mesela. Evet, şurası ne olacaktır? A olacaktır. Şimdi elimizde şöyle bir dik üçgen var. Bir de şöyle bir bilgi var. Şimdi ne diyordu bilgide? Bunun çevresi diyor. Bunun çevresinden 18 fazladır. Hemen o bilgiyi şuraya yazıyorum. Bunun çevresi 4A'dır. Eksi, <laughs> buraya B demiştik değil mi? Evet, bunun çevresi de 2A artı 2B eşittir 18. Buradan 2A'dan 2A, 4A'dan 2A çıkarsa 2A eksi 2B eşittir 18. Demek ki A eksi B 9'dur. Bakın bu burada dursun. Bu en son verdiği bilgiden <clears throat> A eksi B'yi çıkardık. Buradan da Pisagor bağıntısı aldığımız zaman A kare eşittir B kare artı 15'in karesi olacaktır. Bunu bu tarafa attığımız zaman A kare eksi B kare eşittir 225. Bakınız A eksi B'yi biliyorum ya, hemen iki kare farkı aklımıza geliyor. A eksi B çarpı A artı B eşittir 225. A eksi B 9 olduğuna göre buraya 9 yazıyorum. Bunu 9'a böldüğümüz zaman A artı B 25 çıkar. A eksi B de 9 olduğuna göre taraf tarafa topladığımızda 2A 34, A buradan 17 çıkacaktır. İlk şekildeki taban çevresini istemişti. Yani A artı 2B çarpı 2 istemişti. Şimdi buradan <laughs> A'yı bulduk 17. 17 yazıyorum. Artı, şimdi A 17 ise toplamları 25 olduğuna göre bu da 8 olacaktır. O halde burası 25. 2 ile çarparsak 50 olacaktır. Yani cevabımız 50. <coughs> Şimdi ne yaptık gençler? Bir daha tekrar edecek olursam. Şimdi soruda bu şeklin bir kare oldu. Dolayısıyla böyle oturduğu zaman da şuranın bir ikizkenar olduğunu zaten belirtmiş. Şimdi burada da tepenin aşağı olan uzaklığı, yani yüksekliğini 15 olarak vermiş. Sonra bu takvimi şöyle katlamış, tam düz yapmış. Düz yapınca üstteki şeklin çevresinin alttaki şeklin çevresinden 18 birim fazla olduğunu söylemiş. O halde bunun çevresi kare olduğu için 4A dedim. Eksi bu da dikdörtgen olduğu için 2A artı 2B'dir. Buradan A eksi B'yi bulduk. Sonra buradaki Pisagor'dan da A kare eksi B kareyi bulduk. 2 kare farkını açtım. A eksi B yerine yazdım. A artı B'yi buldum. A artı B'yi buldum. A eksi B vardı. Topladık. A'yı ve B'yi bulduk. Cevabımız 50 olarak bulundu. Bir ABC üçgeni ve bir ADC üçgeni verilmiş. Ortada bir diklik var. 7, 18 verileri var ve x isteniyor. Bir de açıyla ilgili şöyle verimiz var. 4 tane BAD açısı. BAD açısını alfa diyelim. Ondan sonra yine BAD açısı alfa olacak. ADC şurası 4 <laughs> alfa ve AC B şurası da 2 alfa olacaktır.
Evet, bu videoyu çekerken bayağı bir talihsizlik yaşadım. Önce <laughs> kameranın pili bitti. Ondan sonra bir daha çekime başladım. Bu gördünüz belki bir önceki video, biraz önce. Bu üzerinde veriler vardı. Neyse. <clears throat> Sonuçta bu soruyu çözmeye hazırız. Şimdi bu alfa, bu 2 alfa, bu 4 alfa verilmiş. Evet. Şimdi bu verileri nasıl kullanacağız? Gençler genellikle alfa 2 alfa olduğu durumlarda yani çoğunlukla ikizkenar üçgen oluşuyor. İkizkenar üçgen bulmak için tabii açılara isim vermemiz lazım. Mesela nereden başlayalım? Diyelim ki buradan başlasam acaba. Ya da şuradan başlasam. Bir yerden başlayalım. Şuraya beta diyelim. Diyelim. Şurası ne olacak? 4 alfa artı beta. 4 alfa artı beta 90 oldu. Evet. 4 alfa artı beta 90 oldu. Şimdi burada 90 var. Bu alfa. O halde buraya 3 alfa artı beta demeliyim. Evet. Değişik bir şey. Tamam. Şuraya bakalım şimdi. Burada da şimdi 90 var. 2 alfa var. Buraya bir 2 alfa lazım. Bir de bir beta lazım. Evet. Şimdi bunları yazdık. Şimdi soru şekillere, açılara iyi bakalım. Bak şimdi burada 2 alfa artı beta var. Burada da 2 alfa artı beta var. Demek ki bu üçgen ikizkenardır. Çok güzel. O zaman bu 25 ise burası 25. 7, 24, 25 üçgenden burası 24. 18, 24, 3, 4, 5'in 6 katı. Burası 30. Çok güzel. Şimdi bir de şuradan bakıyorum. Şu açı kaç derece? 3 alfa artı beta. Bu da 3 alfa artı beta. Demek ki bu üçgen de ikizkenardır. Yani <laughs> AC ile de BC eşittir. AC 30, BC x artı 24. Demek 30 eşittir x artı 24 ve x eşittir 6 olarak bulunur. Güzel bir soruydu. Bir KLM üçgeni ve bu üçgenin KL kenarı üzerinde alınan bir P noktası ile ilgili olarak aşağıda ikisi doğru, ikisi yanlış 4 bilgi verilmiştir diyor. Bunlardan doğru olanını soruyor. Doğru olanlar hangileridir? Yani bu ifadelerden ikisi doğru olacak, ikisi yanlış olacak. Bir iki doğru diğerlerini doğru olmasını sağlamayacak. Yani doğru olmayacak onlar. Ne demek istiyorum? Mesela birinci kısmı alsam. Şimdi KLM diye bir üçgenimiz var. Diyor ki KL ile MP diktir. P neredeydi? KL üzerinde. O zaman buraya bir dikme indiriyorum. Burası P'ymiş. Şimdi bize diyor ki KL MP dik olsun. Tamam, bu doğru olsun diyelim. KP de PL'ye eşit olsa bakın ne olacak? Bir dik tabanı ikiye böldüğü için ne olacaktır? İkizkenar olacaktır. Ve aynı zamanda burası açıortay olacaktır. Ve dolayısıyla tabanlar aynıysa alanlar da aynı olacaktır. O zaman ne oldu? Bakın hepsi doğru oldu. Burada ne diyordu? Şu açı bu açı eşit diyordu. Evet. Bu alan bu alan eşittir. O da doğru. Demek ki bu iki eşitlik diğer tüm eşitleri sağladı. O halde bu ikisi doğru olamaz. Çünkü bu ikisi doğru olsa yanlış yok ortada. Hepsi doğru olacak. <clears throat> Şimdi bu bize neyi hatırlatıyor o zaman? Demek ki bu da ya ki sorgulanmış. Gençler bakın ya ki sorgulanmış, uzatmayalım. Bir dik tabanı ikiye bölmüşse açıyı da ikiye bölecektir. İkizkenar üçgen olduğu için dolayısıyla alanlar da aynı olacaktır. O halde ya ki de verilen açıortaylık, yükseklik ve kenarortaylık, bunların üçünden herhangi ikisi olmayacak. Herhangi ikisi bir arada olursa diğerlerini de gerektirir. Bakın diklik, kenarortay olma ve açıortay. Üçü beraber olmayacak. Üçü beraber olduğu zaman dördüncüyü de ya da ikisi beraber olursa diğer ikisini de <clears throat> sağlamak zorunda. Hangisini alsam acaba diğerlerini sağlamayacaktır? Mesela <clears throat> şimdi alanların eşit olması bize ne sağlıyor? Alanların eşit olması kenarların eşit olmasını sağlıyor. Bak başka bir şey sağlamıyor. O zaman demek ki ben sadece bir kenarortay çizsem, yani bu buna eşit olsa alanlar da eşit olacaktır. Başka bir şey sağlamayacaktır. Bakın bu kenarortay dik olmadığı için, açıortay olmadığı için başka bir şey sağlamayacaktır. Dolayısıyla sadece kenarların eşitliği alanların eşitliğini sağlayacaktır. Başka bir şey sağlamayacaktır. O halde iki tane yanlış, iki tane doğru olduğuna göre demek ki doğru olanlar kenarortayla alandır. Eğer alanlar eşitse tabanlar eşittir. Başka diğer ikisinin eşitliğini sağlamayacaktır. O halde bu ikisi doğru, şu ikisi yanlış olmuş olacaktır. Yani cevabımız 2 ve 4'tür. <clears throat>